Benim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yayın evlerinin iki bin yirmi dört planlarını incelediğimiz, onun hakkında konuştuğumuz ikinci videoyu çekiyoruz. Ve bu videoda tam üç tane yayın evi olacak. Çünkü ayrı ayrı yaparsam videolar çok uzun olmazdı. O yüzden ben de birleştireyim diye düşündüm. Yabancı yayınlarına bakacağız, Epsilon yayınlarına bakacağız ve Lapis yayınlarına bakacağız. Toplamda da bir yirmi tane falan kitap var sanırım. Tam emin olmamakla beraber. Eğer videonun konseptini bilmiyorsanız bir önceki videoya, yani Martı yayınlarını yaptığımız videoya şuradan bir yerden ya da aşağıdan ışınlanabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi direkt olarak yabancı yayınlarıyla başlıyorum. Şimdi yabancı yayınlarının duyurduğu kitaplardan ilki Elsa Coven'ın Elf Kralı ile Anlaşma serisinin üçüncü kitabı çıkacak. Vampir Lordu ile Duello diye. Birinci kitabı okuyup hiç sevmemiştim. Ben ikinci kitabı okumadım ama şurada duruyor. Hatta göstereyim size. Şöyle ikinci kitabım burada. Ama şöyle bir durum var ki bu serideki en yüksek puanlı kitap üçüncü kitap. Bu yüzden üçüncü kitaba da kesinlikle bir şans vereceğim. Seri ise toplamda beş kitap olacakmış. beşinci kitap daha yurt dışında da çıkmamış. Bir sonraki kitabımız El Cusimano'dan Finlay Donovan Herkesi Yere Seriyor. Şimdi bu kitap Finlay Donovan serisinin ikinci kitabı, tamam mı? Ama ben birinci kitabı okumadım. Birinci kitabın hangi isimle çevrildiğini de bilmiyorum. O yüzden konu üzerinde çok fazla yorum yapmayacağım. Ama Goodreads'teki puanı üç nokta doksan dokuz. Bu arada gizem, gerilim tarzında bir kitap sanırım. Diğeri zaten fantastikti, onu biliyorsunuzdur muhtemelen. İsminde elf geçiyor, vampir lordu geçiyor yani. Birazcık belli oluyor zaten. Neyse, bununla geçiyoruz. Bir sonraki kitabımız Demir Dul serisinin ikinci kitabı gelecek. Demir Dul daha yeni çıktı. Ama yabancı yayınlarından değil de İthaki yayınlarından çıktı gibi hatırlıyorum ben nedense. Hatta sipariş verdim ama daha evime gelmedi. Ve puanı arkadaşlar, ikinci kitabın puanı dört nokta otuz bir. Birinci kitabın puanına bakayım hemen. Birinci kitabın puanı da dört nokta sıfır dokuz. Gayet güzel puanları var yani. Bu arada size şunu da bilgilendireyim. Artık yayın evleriyle bu protokol işim neredeyse bitti sayılır. Çoğunun listesinden çıktım. Protokol listelerinden çıktım. Ne kaldı geriye bir düşüneyim şu an. Sanırım protokol listesinde olduğum bir Gençtim Aşk kaldı. Ren var. Ren hala gönderiyor. Bir de Ephesus var sanırım. Onun haricinde hiçbir yayın evinin protokolünde değilim artık. Bütün kitapları kendim alıyorum. Neyse, devam edelim. Küçük bir bilgi verdikten sonra. Yine yabancı yayınlarının bu seneki planlamasında İkiz Taşlar serisinin birinci ve ikinci kitabı var arkadaşlar. Toplamda üç kitaplık bir seri. Genç yetişkin fantastik bir kitap. Yani on iki on üç yaş ve üstüne uygun, yine fantastik ama çok fazla güçlü bir fantastik olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Birinci kitabın puanı üç nokta doksan yedi ama aşırı derecede fazla oy verilmemiş. Yani çok okunan, aşırı derecede popüler bir seri değil. İkinci kitabın dört nokta sıfır yedi. Üçüncü kitabınki de dört nokta elli üç ama daha on beş oy verilmiş yani o çok da sayılmaz bence. Ki zaten çıkmamış. Ama kapağı çok güzel gözüküyor. Üçüncü kitabın kapağı. Bence en güzel üçüncü kitabın kapağı. Neyse, bunu da geçelim. Bu seriyle ilgili çok fazla bir beklentim yok açıkçası. O yüzden çok bir şey söylemeyeceğim. Şimdi başka bir kitabımız var. Son Miras diye ve bu Son Miras Fable serisinin üçüncü kitabı olarak gözüküyor. Ve bir de Saint diye bir tane kitap çıkacak. Azizliğe çevrilecekmiş. Yine yabancı yayınlarından çıkıyor. Bu da Fable serisinin sıfırıncı kitabı olarak gözüküyor. Zannediyorum ki ben bu seriyi okumadım ama Aziz erkek karakteri anlatıyor gibi bir enerjisi var. Muhtemelen öyledir. Bu arada bu seriyi okuyanlarınız varsa eğer ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Çünkü ben hala okumadım ve ben sadece iki kitap zannediyordum. Sadece iki kitap zannettiğim için böyle kenara kaldırmıştım. Kitaplığımda duruyor, bir ara okurum diye düşünüyordum ama şu an daha fazla kitap geliyor seriye ait. Bu da genç yetişkin ve fantastik bir roman bu arada. Yine on iki on üç yaş ve üstü okunabilir diye biliyorum. Devam edelim. Mia Sheridan'dan Kelimelerden Daha Fazlası geliyor. Bu yetişkin romantik bir kitap. Birinci kitabın ismi neydi? Başka Dilde Aşk. İkinci kitabın is- ikinci kitabın ismi Her Şeyden Önce Sen. Üçüncü kitabın ismi de Kelimelerden Daha Fazlası ama bunlar birbirinden bağımsız okunabilen kitaplar. Ve yabancı yayınlarının kitapları bu kadar. Aralarından en fazla merak ettiğim hangisi olabilir? Bir düşüneyim şöyle. Demir Dul ya. Kesinlikle Demir Dul'u en en fazla merak ediyorum. Hatta geldiği gibi okuyacağım çünkü puanı çok yüksek ve aşırı derecede merak ettim bu yüzden. Şimdi geçiyoruz Lapis yayınlarına. Lapis olduğunu biliyorum arkadaşlar. Ben bilerek Lapis diyorum bu arada. The Book That Wouldn't Burn diye bir kütüphane üçlemesinin birinci kitabı var. Ve bu kütüphane üçlemesinin yazarı Mark Lawrence. Bu neden bana tanıdık geldi? Bir bakacağım hemen. <gasps> Çünkü bu adam kim biliyor musunuz? Dikenlikler Prensi'nin yazarı. Dikenlikler Prensi serisi Pegasus'a ait normalde. Ve bu kitaplık kütüphane üçlemesini de Lapis almış. Oha, çok şaşırdım şu anda. Kapağı acayip güzel bu arada. Ben kapağını çok beğendim. Aynı zamanda iki bin yirmi üç en iyi fantastik romana da aday olmuş. dört nokta on üç puanı var. Epik fantastik olarak geçiyor. Aa, ne? Ne ne ne? Bana bu kitabı lütfen verin. Yani tam olarak şu an bu kitaba ihtiyacım var. Aşırı derecede merak ettim. Umarım en kısa zamanda çıkar. Ay, aşırı yükseldim şu anda bu kitaba karşı. Devam edelim. Emma Scott'tan Between Hello and Goodbye diye bir tane kitabımız var. Emma Scott'ın kitabı vardı. Ha, Son Sürat. Bakayım. Aynen, yine Lapis'ten Son Sürat diye bir tane kitap ona ait. Son Sürat'i aldım ben. Hatta yanılmıyorsam TÜYAP Kitap Fuarı'ndan almıştım o kitabı ama bir türlü okuyamadım. Yani açtım böyle bir iki sayfasını okudum ama devamı gelmedi benim için. Yine aynı yazardan bir tane kitabımız geliyor. Puanı da dört nokta dört nokta dört nokta yirmi yedi. İyi puanı var aslında ama yine popüler bir kitap değil. O yüzden normal diye düşünüyorum. Sonra Ghosted diye bir tane kitabımız var. Hiç görmedim. Gerçekten hiç karşıma bile çıkmamıştı. Yazarı da tanımıyorum. Bu da romantik olarak geçiyor. dört nokta sıfır üç puanı var ve bir seri değil. Bilgim bu kadar. Sonra arkadaşlar Strangers in Love serisi çıkacak yine Lapis yayınlarından. İki kitaplık bir serinin ikisini de bu sene çıkarmayı planlıyorlar ama kapakları o kadar kötü ki. Yani bu kapakları gördüğüm zaman dedim ki kendi kendime neden ya neden neden bir insan kendi yazdığı kitaba bunu yapar diye düşündüm. Kitaplar iyidir kötüdür hiçbir fikrim yok ama kapaklar gerçekten korkunç. Hiç beğenmedim. Hiç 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 beğenmedim. Bu da spor romantizmi olarak geçiyor. Futbol romantizmi. Ama smutlı mı yani artı on sekiz mi değil mi bilmiyorum. Sonra The Bright Light serisinin ikinci kitabı çıkacak. Birinci kitap çıktı. En parlak gün ışığı olarak çevrilmiş. İkinci kitabı geliyor bu serinin. Kapakları güzel bu arada. Ben bu serinin kapaklarını beğeniyorum. Sonrasında Holly Rennie diye bir tane yazarımızdan Stars and Shadows serisinin birinci kitabı geliyor. Toplamda dört kitaptan oluşan bir fantastik romantizm diye tahmin ediyorum. Puanları çok yüksek değil. Dolayısıyla benim beklentim de çok yüksek değil. Artı olarak birinci kitabın kapağı yine çok kötü bence. Romantik fantastik tarzında ancak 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 smut var mı yok mu bilmiyorum. Muhtemelen vardır. Yani bu kapaktan var olduğunu çıkarıyorum. Yani normal geçiyorum. Vampirler varmış, feyler varmış falan filan. Çok da ilgimi çekmedi açıkçası. Lapis yayınlarından son olarak ise Meet Me Halfway diye bir tane kitap var. Ee... Ve benim bu kitapla ilgili bilgim sıfır. üç kitaplık bir serinin ilk kitabı olarak geçiyor. Puan da üç nokta doksan üç. Bu kadar. Bu da muhtemelen birazcık yetişkin içerikli bir romantizmdir. Şimdi geçelim Epsilon'a. Epsilon yayınlarından bu sene bizi neler bekliyor? Öncelikle Holly Jackson'dan Five Survive geliyor. iki bin yirmi üçte en iyi genç yetişkin kitabına aday gösterilmiş. Gizem gerilim tarzında bir kitap. Sanırım yola çıkıyorlar. altı tane arkadaş var. Okey. Yola çıkıyorlar. Sonra yolun bir kenarında, bir köşesinde telefon çekmiyor. O olmuyor, bu olmuyor. Orada yardım beklerken sanırım o sırada karakterlerin nasıl hayatta kalmaya çalıştığını falan okuyoruz. Tek kitap bu arada. Bir seri değil. Ve Holly Jackson'ı muhtemelen tanıyorsunuzdur. İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi'yle çok güzel bir çıkış yapmıştı. Bu yüzden kesinlikle bu kitabı aşırı aşırı derecede çok merak ediyorum. İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi'ni ben bitirmedim. Üçüncü kitaptayım şu anda. İlk ikiyi okudum. İlk ikiyi çok sevdim. Gerçekten çok sevdim. Üçüncü kitabı bekletiyorum ama okuyacağım onu da. Bunu da sabırsızlıkla bekliyorum. Umarım en kısa sürede çıkar. Sonrasında iki bin yirmi iki yılının en iyi genç yetişkin kitabının adayı değil, pardon adayı değil, kazananı olarak Miras Oyunları'nın üçüncü kitabı geliyor yine. Epsilon yayınlarından Miras Oyunları'nın birinci kitabını okumuştum. Çok sevmiştim. Tam on iki on üç yaşına uygun, böyle onu okuyup kitap okumayı sevdirecek bir kitap gibi gelmişti bana. Ama ikinci kitapta o kadar sıkıldım ki. Defalarca kez başlamaya çalıştım. elli sayfa okuyorum bırakıyorum, yüz sayfa okuyorum bırakıyorum falan dedim. En sonunda yok yani okuyamayacağım ben bu kitabı. Kaldırdım bir kenara. Şu an kitapların neresinde olduğunu bile bilmiyorum. Üçüncü kitap geldikten sonra iki ile üçü arka arkaya okuyabilirim ama. Yani öyle yaparım gibi geliyor şu anda. Çünkü İkinci kitap beni çok darladı. Gerçekten acayip derecede bunaldım ikinci kitabı okurken. Bir sonraki kitabımız Helen Hoang'den Aşkın Formülü serisinin üçüncü kitabı geliyor. Birinci kitabı birazcık okuyup daha sonrasında bırakmıştım. Ama kötü olduğu için değil. O sırada farklı şeyler okumak istiyordum. O yüzden bırakmıştım. Hatta şu an çantamda bugün dışarı çıkacağım. Onu yanıma alırım diye düşündüm. İkinci kitap Evlilik Provası. Yine Epsilon yayınlarından daha yeni çıktı. Ona daha yeni sipariş verdim. O da şurada bir yerde. Ve şimdi serinin üçüncü kitabı geliyor. Üçüncü kitapta son veriyoruz diye biliyorum. Bakayım. Evet, son veriyoruz. Ve serinin en yüksek puanlı kitabı da üçüncü kitap bu arada. Açıkçası ben bu seriyi bayağı merak ediyorum. Birinci kitabı iki bin on sekizdeki en iyi romantizm kazananı olmuş. Üçüncü kitabı da iki bin yirmi ikide sanırım aday gösterilmiş. Aynen, aday gösterilmiş ama kazanmamış.
Bunu da bayağı merak ediyorum. Sonrasında Diana Gabaldon'dan... Ay şarjı bitiyor. Bitme. Tamamdır, kurtardım. Nerede kalmıştık? Diana Gabaldon'dan Outlander serisinin dokuzuncu kitabı geliyor. iki bin yirmi ikide en iyi tarihi kurguya aday olmuş. Bu Outlander serisinin uzunluğu artık beni bayağı boğmaya başladı bu arada. <laughs> Yani ilk kitabı çok sevmiştim. Gerçekten ilk kitabı çok sevdim. Sonrasında dizi izledim. Dizi zaten bayağı iyi. En azından ilk iki sezonunu söyleyeyim. Ondan sonra beni de sıkmaya başladı birazcık. Sonrasında bu serinin ikinci kitabını okudum. Üçüncü kitabını da okudum ve üçüncü kitaptan sonrası bende yok. Çünkü çok bunaldım. Çok sıkmaya başladı beni ve on üç kitap olacakmış. Bir de böyle böyle kitaplar ya. Tuğla gibiler böyle. Seriyi toplamak istiyorum bu arada. Kesinlikle toplamak istiyorum ama yani hiç acelem yok bu konuyla ilgili. on üç kitap nedir ya? on üç kitap böyle on üç kitap nedir <laughs> Allah aşkına? Neyse, bu serinin devamı geliyor. Sonrasında Queen Charlotte Netflix'te dizisi var, biliyorsunuzdur. Onun kitabı Epsilon yayınlarından çıkacak ama umarım kapağı bu olmaz. Ben bu kapağı pek sevmedim çünkü. Emily Henry'den bir tane kitabımız geliyor. Emily Henry'den daha yeni bir tane kitap okudum. Tatilde tanıştığımız insanlar diye ve gerçekten çok sevdim. Çok güzel yazılmıştı. Dolayısıyla Emily Henry'den okuduğum ilk kitap ve tek kitap ama beni yazara karşı bayağı ısıttığını söyleyebilirim. Yeni gelecek olan kitabının ismi ise Happy Place, iki bin yirmi üçün en iyi romantik kitabının kazananı olmuş. Gelsin, gelsin okuyalım. Okuyalım ya. Çok tatlı. Ben Emily Henry'den daha fazla şey okumak istiyorum açıkçası. Sanki kitaplığımda üç dört tane kitabı yokmuş gibi. Yenisini bekleyeceğim. Ve yine Epsilon yayınlarından son kitabımız ise Debbie McCamber'dan bir tane Must Love Flowers diye kitap. Debbie McCamber şu ana kadar okumadım ama iyi bir kitlesi olduğunu biliyorum. Bu yüzden eğer Debbie okumayı seviyorsanız bu sizin için iyi bir haber. Ancak benim için çok fazla önemli değil. Şimdi bu kitapların arasından en fazla beklediklerim Demir Dul'u aşırı derecede merak ediyorum. The Book That Wouldn't Burn kesinlikle aşırı derecede merak ediyorum. Yani en fazla merak ettiklerimden birisi olacak bu muhtemelen. Five Survive diğer merak ettiklerimden şu anda üç tane oldu. Happy Place'i koymayacağım. Happy Place'i o kadar fazla merak etmiyorum. Aşkın Formülü'nün devamını da o kadar fazla merak etmiyorum. Sanırım bu üç kitap kesinlikle bu senenin en fazla merak ettiğim kitaplarından. Bir de üç yayın evinden de birer tane kitap seçmişim. Çıksın arkadaşlar. Demir Dul gelsin önce benim eve bir. Ben o Demir Dul'u bir okuyayım çünkü çok merak ediyorum. Neyse. Epsilon, Lapis ve yabancı yayınları içinde iki bin yirmi dördün açıklanan planı bu şekildeydi. Siz bu kitapların arasından en fazla hangilerini merak ediyorsunuz? En fazla hangilerini okumak istiyorsunuz? Ya da eğer İngilizce olarak okuyup da Yağmur bu çok güzel bak buna da bir bak, hani bilmiyorsun ama aslında güzel kitap geliyor dedikleriniz varsa aşağıdaki yorumlara bekliyorum. Bunun haricinde kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız daha çok sevinirim. Lütfen beni Instagram, TikTok ve web hesaplarımdan da takip etmeyi unutmayın. Üç yerde ismim Adora Yağmur. Eğer kitabımı merak ediyorsanız da aşağıdaki linklerden temin edebilirsiniz. Her cuma, cumartesi, pazar on yedi sıfır sıfırda yeni video ile sizlerleyim. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.